Neyse, Adıyaman'daki tatbikatı izleyelim mi, polis tatbikatını? Hiç izlemedim ben. Şurada. Şu olay. Bak beraber izleyelim, bakayım nasıl olacak. Diyor ki Adıyaman'da soygun tatbikatı gerçeği aratmadı. Bakın. Kerem diyor ki Reckitt Discord'una da katılan falan bilmiyorum. Sadece bana söylendi Kerem. Bana teklif geldi. Gel bizim Reckitt, herhalde Jahrein mi ne öyle bir arkadaş var. Onun kendi sunucusu. Oraya polis şefi olarak gel dediler işte falan. Ben de evet dedim yani. Yaparım o şekilde. Oynarız, yaparız. Amerikalı Aynasız olarak. Başlıyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Yunuslar.
Konuşun konuşun. Manyak duman çıkıyor ha. Dur yok yok etme etme.
Bu bizim en son açtığımız tatbikat değil, değil mi? İlk yayında mı yapmıştık biz bunu? Adamlar halen çorap giymiş kafaya. <laughs> Oo, zigzag yapıyor. Polisleri kaybetmeye çalışıyor.
Konuşun konuşun konuşun. Ulan ben sana dedim oğlum, şehrin merkezinde bu saatte bu altınları çalmayalım diye. Yavaş yavaş şurada. Şey atınca çok kötü olur ha. Ama çok iyi ama. He? Ama böyle şey alacağım ondan sonra. Ağzımıza koydum bizi.
GTA 5. Vallahi tam GTA 5.
26
Tamam anonslarla beraber olayı başlatabiliriz.
Halinde Sümer Meydan istikametine gittiği şeklinde 155 ihbar ediyoruz. Konuyu KGS'de takip ediyoruz.
25-10 merkez 26-18.
26-18 emine saçı efendim. 26-18 merkez 26-30 için ivedi olarak buyurun üzerine geçelim. 26-18 merkez 28-82 Rus 28'de birinci çevirme, ikinci çevirme geçelim. 26-56 ivedi şekilde üçüncü çevirme geçelim tamam.
26 tamam. Şahısları ivedi bir şekilde geçiyorum.
25-10 merkez şahıslar tehlikeli, ekiplerimiz çelik yeleklerini de giymiş olarak kendi güvenliklerini ön planda tutarak takip etsinler aracı. Tamam.
Ya bu tatbikatta bu rüzgarı katan kesen bir mikrofon yok muydu ya? Rezil olduk duyana kadar.
Anlaşıldı Vefa merkezden istasyonlarımızın dikkatine bahsediyoruz şahıslardan alındığı şeklinde bilgi alıyoruz.
Reklam mı? Reklam girdi arkadaşlar. Reklamlar. <laughs> Bu reklamlara girdik. Aa geldi. Geldiler arkadaşlar. Bak bu güzel. İşte bak bu güzel. Şurada kapan yapmışlar tekerlekleri patlatmak için. Şahane. Amerika'da bu defalarca oluyor arkadaşlar. Hem o kadar <laughs> hem kötü adamın tekerlekleri patlıyor hem de arkadaki polis arabasının bazen. İşte arkadaşlar biz buna Doblolar yetişti kaçanlara. <laughs> İşte arkadaşlar biz buna felony stop diyoruz. Felony. Tehlikeli duruş. Yani direkt arabaya gitmiyorsun.
Yukarı çıkarın. İçeri çıkarın. Sağ tarafta işte. Solda çıkarın ellerini. Araç şoförü, aracın anahtarını yere at. Araç şoförü, dışarıdan kapıyı aç, aşağı.
Bak işte alkışlamak istiyorum. Biz de Trabzon'da mıydı bir tane tatbikat izlemiştik sizle beraber. Trabzon'da değil mi? Orada araba durmuştu. Herkes arabaya gitmişti. Ben orada demiştim arkadaşlar arabaya niye gidiyorsun? Emir ver kendini bir arabanın arkasında güvenli bir şekilde emir ver. Onların sana gelmesi çok daha güvenlidir senin için. Bak burada bunu yapıyorlar. Şahane yapıyor. Bak bizim şu ciddi söylüyorum bak ciddi ciddi söylüyorum. Amerikan polisleri şu şekilde yapardı. Şu ana kadar bunların yaptıklarını aynı Amerikan polisleri de yapardı. Hiçbir değişiklik göremiyorum. Kovaladılar. Kapana attılar. Tekerlekleri patlattılar. Durdu. Aradaki mesafe çok güzel mesafe. Adamlara yakınlaşmıyorlar. Arabaların arkasında güzel bir şekilde polislere, kötü adamlara arabadan yavaş yavaş çık, anahtarı dışarı at. Bakayım daha ne yapacak. Şu ana kadar yaptıkları şey Amerikan polisleriyle birebir tebrik ediyorum yani. Çünkü burada Bu konuda Amerikan polisleri bayağı üstün çünkü sürekli çatışmalara falan girdikleri için güvenli eğitimleri çok yüksek. Şu anda bizim Türk polislerimiz aynen Amerikan polisleri gibi iş beceriyor. Bakacağız. Devam edelim.
Ellerini havada. Tamam, kendi etrafında dur. Bekle orada. Gelme buraya, kendi etrafında dur.
Bak burada silah mı var?
Kendi etrafında dur. Tamam, olduğun yerde kal. Tişörtünü havaya kaldır. Tişörtünü havaya kaldır sağ elinle. Belindeki silahı yere bırak. Yavaşça. Belindeki silahı.
Belindeki silahı yere bırak yavaşça. Şimdi bu kötü mü iyi mi? Durumuna göre değişiyor. Şahsen biz Amerika'da millete kesinlikle silahlarına doğrultmuyoruz. Ne için? Arkadaşlar bir dakika chat. Çok önemli bir şey konuşacağım sizle. Eğitim amaçlı polis kardeşlerimiz de bunu izliyorsa eğer güzel olur bunu söylemek. Şimdi arkadaşlar belinde silah var adamın. Etki tepki değil. Etki tepki değil burada. Bir dakika, etki tepki değil. Değişik bir şey, şöyle hiç söylemediğim bir şeyi burada söyleyeceğim ilk defa. Şimdi biz polisler olarak orada diyoruz ki belindeki silahı elinle çıkart, yavaşça yere at diyoruz değil mi? Normalde güvenli bir şey yani kötü değil. Ya adam yavaşça yapıyorsa şunu şu şekilde. Tamam sıkmayın. Abi al silahımı atıyorum yere. Bunu desek bir şey değil, kötü bir şey değil değil mi? Şimdi işte yasalar içerisinde şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu adam elini havaya kaldırmış. Polisler diyor ki elini indirme. Silahına dokunursan sana ateş edeceğiz. Amerika'da böyle, burada da böyle. Değil mi? Şu anda öyle bir şey. Diyelim adam böyle yaptı. Bu şekilde yanına getiriyorsun. Tutukluyorsun. Ellerini tutuyorsun. O anda bir tanesi silahını hemen senden alıyor falan. Olayı kontrol altına alıyorsun. Ama belindeki silaha dokun diyorsun. Adam dokunuyor. O anda mesela sana bir hareket yaptığı zaman burada Amerika'da mahkemede polisler silahına dokun dedi diyor. Adam silahına dokunmuyordu. Hakim bey polisler dedi silahına dokun. O da polislerin dediğini yapıyordu. Bundan dolayı öldürüldü. Anladınız mı? Amerika'da bu olay oluyor. Polislerin üzerine atıyorlar şeyi ve ondan dolayı adamlar şey oluyor. Dava falan kazanıyor. Polisler dedi. Benim client yani benim adam, benim abim, kardeşim kimse artık silahına dokunmuyordu. Polis dedi silahına dokun diye. O yüzden <clears throat> O yüzden mesela bundan uzak duruyor. Aynı zamanda ilk başta sizin benim izleyiciler çok iyi biliyor, etki tepki var ya, etki tepki. Aynı zamanda adamın elleri zaten burada. Değil mi? Şu anda elleri kaldırmış. Elinde silah varken dönüp ateş etmesi çok daha kolay oluyor etki tepki olayına. Ama şuradayken silahını indirip çıkartıp şey yapana kadar bir tepki verebiliyorsun. Yani o yüzden Amerika'da mesela hiçbir zaman polisler silahını çıkart, yere at falan demiyor. Amerika'daki polisler bunu yapıyor. Silahın belindeyse o silaha dokunursan sana ateş açacağım diyor polisler açık açık. Bundan dolayı ama devam edelim. Şu anda gerçekten gördüğüm hemen hemen her şey, şu silaha dokunma olayı hariç gerçekten hoşuma gidiyor. Devam edelim.
Sesime doğru gel. Yavaş yavaş gel. Sakin olarak gel. Gel. Yavaş yavaş.
Buna hiç gerek yok arkadaşlar. Şuraya hiç gerek yok. Bak zaten şu arkadaş arkada silah sıkamaz. Değil mi? Chat beni iyi biliyorsunuz. Şu arkadaş, arkadaki arkadaş silah sıkamaz. Yani önünde insanlar, öteki polisler var. Ateş açamaz o adam hiçbir şekilde. Şuraya hiç gerek yok arkadaşlar. Ben size soru söyleyeyim. Neden bu arkadaşlar açıkta? Bir sebebi var mı? Hiçbir sebebi yok. Bir tane sebebi bile yok bu arkadaşların şu anda açıkta olmasının. Zaten adamlar sana doğru geliyor. Çağırmışsın, geliyorlar. Arabanın arkanda kal. Güvenli şekilde. Kapının arkasında, şuralarda arkada kal. Kapılar zaten kurşun geçiriyor da. Arabanın arkasında kal. Yanına çağır. Şuraya hiç gerek yok. Şu öne çıkmakla arkadaki polisleri devre dışı bırakıyorsun. Ve kendin tehlikeli oluyorsun.
Gel. Gel, gel, gel. Sakin ol. Olduğun yerde bekle.
Hiç. Tekrar söylüyorum. Buraya gitmeye hiç gerek yok. Dediğim gibi güven açısından şunu yapmaya hiç gerek yok. Adam zaten sana geliyor. Şurada daha güvenlisin. Çağır şuraya kadar. Şuraya bak. Şu ekranı görüyorsunuz. Buradan çağır. Şuraya gelsin. Burada hemen tut adamı. Arabanın arkasına çek. İşte kelepçeleyerek. Bu adamlar zaten direkt öteki arabaya bakıyor. Şuraya gidip bu adamla burada ilgilenmek taktik olarak çok kötü.
Kal orada. Bekle.
Ne bomba olsa zaten adamı ellerini kaldırdı görüyorsun. Pantolonun üzerine hepsini görüyorsun orada. Zaten ondan dolayı döndürüyorsun sürekli.
Aç. Kafanı
Taktik olarak şurada bu olayı şurada yapmak çok... Aynı fikirde değilim.
sağa çevir. Tükür. Tükür yere. Bekle.
Ben sadece arabayı sürmüşüm.
Bu arada <laughs> biz burada öğretirken Amerika'da mesela insanların ağzına doğru elini falan koyma, ısırıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ciddi söylüyorum. Şahsen bir olay yerindeydik. Bir tane kızı tutuklayacaktık. 3 polistik beraber. Bizim bir tane polis arkadaş aynen böyle bir şey oldu. Kız işte direniyordu falan filan. Böyle ağzına koyduk kızın kafasını çevirmek için. Hiç unutmam. Kızın aynen adam böyle polis ağzına böyle koydu. Bir baktım bağırmaya başladı çocuk. Aa, bu beni ısırıyor falan, baktım kızın ağzı yani şu kadar ya, şu kadar girmiş çocuğun eline, bir ısırıyor bizim polisi. Bir öyle bir ısırıyordu ki işte zar zor bıraktırmıştık yani, köpek gibi yani, kız manyak ısırmıştı. O yüzden insanların ağzına doğru elini falan koymaktan çekiniyoruz biz. Isırıyor millet, ısırıyor bizi.
Aracın sağ önündeki şahıs. Arabanın kapısı.
Arkadaşlar bak birisi yazmış diğer adama ne oldu diye. Diğer adam halen arabada, eller dışarıda, öteki polisler kolluk veriyor. Öteki polisler bu diğer adamla kolluk verirken diğer iki polisler bu öteki suçluyla uğraşıyor. Her şey mükemmel, tek dediğim şekilde yani ortada yapılmamalıydı, biraz daha geriye alacaksın.
Elindeki silahı sağ elinde yavaşça yere bırak. Sağ elinde yere bırak. Yavaş yavaş bize doğru gel. Geri geri yavaş yavaş bize doğru gel.
Güzel. Evet, arkasını döndürüp getireceksin bu arada. Arkasını dönerek gelecek, daha da dezavantajlı oluyor. Gece olduğu zaman nasıl yapıyoruz bu arkadaşlar biz bunu? Gece olduğu zaman. O arabadaki yani polis arabalarında bizim ışıklarımız var ya sağdaki. Sağda solda falan ışıklar var ya. Spotlight diyoruz biz ona. Gözlerinin içine koyuyoruz. Yani bizi göremiyorlar.
Gelmeye devam et. Devam et.
Amerika muhabbetini göstereyim size, Amerika. Zaten gösterdim de. Şurada Amerika muhabbetini göstereceğim. Amerikan polisleri zaten şu polislerin şu araçları var ya, durduruş şekilleri, ben biraz modifiye ederdim. Biraz daha değişik durdurdum bu araçları. Amerikan polisleri mesela şuraya çağırır. Mesela burada 2-3 tane polis bu adamla uğraşır. Görevi odur. Ötekiler arabaya halen bakar. Zaten şu anda merak ettiğim şey ne biliyor musun arkadaşlar? Şu adamı tutuklayacaklar ya, bu arabaya nasıl yürümeleri, ne yapmalarını merak ediyorum. Onun da bir taktiği var. Neyse şu arkadaşı ta şu polis var ya, şu polis. Kapı var ya kapının. Oraya kadar çağırırlar. Orada mesela dizlerine getirirler. Orada dizilerek hemen elini tutup arabanın arkasına çekip beraber kelepçelerler. Amerikalılar böyle yapıyor, Amerikan polisleri. Şurada Amerikan polisleri burada yapmıyor işi.
Ve şu kolluk var ya, kolluk arkadaş biraz uzakta, biraz daha yakın da olması gerek. Öyle yapıyoruz biz diyelim. Sebeplerini şimdi açıklamayayım.
Kafanı sağa çevir. Tükür yere. Tükür. Bekle.
Kafayı çevirme olayı güzel ha. Önemli. Bak şu kolluk arkadaş var ya. Mesela bu polis arkadaş döndü ya, bak. Bak bak. Kolluk arkadaş bu polis arkadaşın hareketine göre kendisini tekrar ayarlamalı. Sürekli aynı yerde kalmamalı. Yok, kafayı çevirme muhabbeti bir nevi yani kişi seni görmesin. Kişiyi ne kadar dezavantaja koyabilirsen o kadar senin için daha iyi. Bak. Durun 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 lan durun. Chat size soruyorum, Amerikalı Aynasız tayfaları. Amerikalı Aynasız tayfaları size soruyorum bu anda. Şurada şu silahı eğilip almanın bir anlamı var mı? Neden yok? Eldiveni yok diyor. Yok, eldivenlik değil. Bak birisi yazdı zaten yerde. Alıp ne yapacak? Aynen. Anlatayım arkadaşlar. Bak bu silahlar yerde. Şimdi tehlikeli bölge neresi? Yerdeki silah mı? Polislere tehlikeli bölge neresi? Yerdeki silah mı yoksa bu araç mı? Aynen. Ne için bu araç? Çünkü daha arabayı clear yapmadık. Daha arabayı temizlemedik. İçinde ne var ne yok bilmiyoruz. Yerdeki silah kendi başına bizi vuramaz. Zaten arkada bize kolluk çıkan polisler var. Bu yerdeki silahı almak ön planda olmamalı. Şimdi <laughs> inşallah bizim polis arkadaşlar izliyordur. Burada verdiğim bilgi inşallah görüyorlardır. Yerdeki silahı almak ön planda olmamalı. Çünkü yerdeki silah yerdeki silah. Bir şey yok. Etrafta insanlar yok. Zaten bir sürü polisler kolluk çıkıyor sana. Senin bu arabaya gitmenin sebebi aracı temizlemen. Aracın içerisinde başka birisi var mı? Yatıyor mu falan onu. O yüzden beraberce bak gidiş açıları çok güzel. Beraberce sağdan soldan gideceksin. Bu aracı ilk başta temizleyeceksin. Bak gerek yok. Silahları yerde bırak. Ve ben kesinlikle haberiniz olsun arkadaşlar.
Ben birisinin silahını böyle alıp popomun arkasına önüme falan sokmam. Çünkü öteki silahların neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Kendi kendine patlıyor. Çok dandik dandik silahlar var caddelerde. Çetelerin, metelerin, milletin kullandığı. Ben güvenmem yani. O silah kesinlikle poponu buraya tehlikeli. Neyse ilk başta aracı kontrol edeceksin. Ha tamam, görüyorlar. Aracın içini gördüler, kimse yok. Tamam güzel. Normalde birisi kolluk verir, birisi açar ama güzel. Oo. Tamam, ben aracın içini kontrol ettiler sandım. Hani gözleriyle gördüler sandım. Havayı yapmamışlar. Bagajı açmadan önce ilk başta aracın içini kontrol edeceksin. Anladın mı? Bagaj zaten kapalı. Zaten fazla uzun zaman olmuyor. İki açıdan giriyorsun, bakıyorsun içinde var mı bir şey yok mu? Varsa müdahale ediyorsun. Yoksa gidiyorsun, bagajı birisini kolluk verirken birisi açıyor, bakıyorsun. Temiz komutanım diyorsun, bitiyor.
Göster abi. Göster.
Neyse güzel tatbikat zaten bu. Zaten olay yeri inceleme olduğu zaman bunlar genelde fotoğrafı falan çekiliyor da. Bakalım. Bu kadar. Arkadaşlar yaptığım yorum hakkında neler düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz değil misiniz? Bu aslında tam bir YouTube videoluk. Ben buna bir YouTube videosu çekeyim. Ne düşünüyorsunuz? <laughs>